Hocam, Semi' ismi şerifini kısaca açıklar mısınız? Eyvallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Es-Semi' Celle Celaluhu. Zikrederken Semi', hani namazlarda Semi'allahu limen hamide, o kendisine hamd edeni işitti, o kendisi için hamd edilendir diye ifade ettiğimiz her şeyi duyan tek kelime ile. Oldukça anlaşılması ve tecellisinin müşahede edilmesi kolay ismi şeriflerdendir. Çünkü fiili, merci fiili sıfatlara dayanan isimlerdendir. Semi' ve Basir beraber zikredilir. Biz Semi' ismi şerifini anlatacağız. Herhangi bir sınırlandırma olmaksızın Semi' isminin sahasında, istifade etme sahasına nüfuz etmek amacıyla bu ismi şerife ihtiyaç duyarsın. Mümin mutlak anlamda duyma ve duyurma duygusunun, duyma ve duyurma duygusunun etki alanında yeterlilik kazanması için bu ismi şerife ihtiyaç duyar. Duyma ve duyurma, hakkı duyma, hakkı duyurma hususunda yetkinlik kazanacaksa Semi' ismi şerifinin nuruna muhatap olmakla kazanır. Burada herhangi bir sınırlandırma da mümkün değildir. Böylece o, yani mümin, Semi' isminin sahasında izin verilen izni ilahi ile bütün boyutlara ulaşır, ulaşabilir. Böyle bir makama ulaşan, terfi eden kişiyi de Cenab-ı Hak sever. Ulu çınarlardan bazıları şunu söylemişlerdir. Semi' ismi ilim dilinde işiten, dediğini duyurandır. O da tıpkı El-Kadir Celle Celaluhu ismi şerifinin Kadir ismine benzemektedir. Yani aynı zamanda işittiren, duyuran anlamına gelmektedir. Semi' isminin iki yönlü itibarı vardır arkadaşlar.
Birincisi, dinleyenler için duyurmayı yaratmıştır. Şu an konuşan zahiren ben, duyan zahiren siz ama sizdeki bu duyurma fiilini, yetkinliğini Semi' ismi şerifi yaratmıştır. İkincisi, Kelim olan Hz. Musa'ya kendi hitabını duyurmak için bu makamda bulunup konuşkan ehli için bu adı ihdas etmiştir. Yani kelim ehli için. Yani burada konuşulan sadece Musa Aleyhisselam değildir. Şunu da bilelim ki Semi' ismi yüce zattan olup onun yüce mertebelerinden bir mertebedir. Zira ezeli olan vücudunda kendine has zati bir sözü yani nutku vardır. O da kün sözcüğüdür. Kün, ol. Yüce Allah'ın kün buyruğunun anlamı etkili ol buyruğu ile hakikatin ne olduğunu duyurmuştur. Bu buyruğa baş üstüne duydum ve itaat ettim cevabı verildiğinden hitap böylece ahkam ile temizlenmiştir. Hak Teala hal ve tavırlar ile her şeyi ama her şeyi duyup işittiği gibi o da bütün hal ve tavırlarıyla konuşur. Kainatta mutlak anlamda ondan başka duyan bir kimse olmadığı gibi hakikatte ve mutlak anlamda ondan başka da konuşan kimse yoktur. Burada bir sır vereyim. Yaratılma, dirilme, canlanma, duyma. Yani Allah'ın da duyurma kabiliyetini bize vermesiyle başlar. Anne karnındaki bebek oluşumu bu ismi şerifin tecellisi için bakın oralara girmek istemiyorum. Yani ilk önce işitme kabiliyeti oluşur gibi bir sonuç çıkarsa şaşmam. Ama saham olmadığı için girmiyorum. Zira Hak Teala'nın Semi adının vücutta yani varlıkta sonu olmayan tasarrufları vardır. Güçlü olan kişi Hak Teala'nın Aziz adını selamlayarak kapısını açmıştır. Değişik ve aklınıza kalacak ifadelerle ben kısaca bir toparlarsam toparlamaya çalışayım. Çünkü anlaşılması kolay bir ismi şeriftir.
Semi' ismi şerifi ızdırap çekenlerin duasını kabul edendir. Hüzün dolu kalbin inlemelerini duyandır. Sözümüzü, şeklimizi, sinemizi duyar. Dile getirmeye gerek yok. Kalbin iniltilerini duyar. Kırık kalplerin inkisarını duyar. Fısıltı ve duaları duyar. Açık ve gizli söylenenleri idrak eder. O hiçbir alete, göze, kulağa haşa ihtiyaç duymadan işitilen her şeyi işitir. Duyurması gereken her şeyi duyurur. Semi ismi şerifinden kısaca insanın, aklı başında olanın benimsemesi gereken husus şu ki, Hakk'ın işittiklerini, her şeyi ama her şeyi Hakk'ın işittiğini daima hatırlamak, konuşurken, duyarken, bakarken, hitap ederken, dinlerken daima ama daima Hakk'ın işittiğini bilerek, şaka yapsa, espri yapsa, sinirlense bile şer'i hududu, şer'i ölçüyü kaçırmadan o hududa riayet etmektir. Hoş olmayan dedikodulara, lisanın boş şeylere ve negatif tesir alanını oluşturacak şeylere kulağı tıkamak, Basir isminde de aynı cümleyi gözü kapamaktır şeklinde bitireceğiz, ifade edeceğiz. Abdülkadir Geylani Semi ve Kafi ismiyle şu şekilde dua eder. Ya Semi' Celle Celaluhu, ilmin her şeyi kafi, sendedir felah. Görüp de halimi eyle makbul ve ıslah. Yani şu duadaki zerafete bakınız. Ehl-i Beyt ocağından kucağımıza ulaşan birçok dua var ama sadece bir beytini söyleyeceğim. Uzun. Ve ikbalu sa'di bis suudi ve bil gina ve ihlaku a'dai ve bil ismi uhliket.
Ya kaç kelime ama nasıl bir dua biliyor musunuz? Mutlulukla, huzurla, sevinçle, kendime yetme yetkinliği ile, kendime yetecek bir zenginlikle benim talihimi, ikbalimi yücelt. Düşmanlarımı helak eyle, helak ettiğin isminle. Aman düşman deyince karşıdaki ehli küffar direkt aklınıza gelmesin. Günümüzde en önemli düşman ego isimli, hep söylüyorum arzu isimli saldırganlarıyla üzerimize sürekli taarruz eden nefsi emmaredir. Cenab-ı Hak nefsi emmaremizin de neler söylediğini duyan ve hemen onu bertaraf edecek yetkinliğe Kur'an'la ilişkisiyle ulaşan Semiya isminin o mükemmel tadını duyan, o mükemmel tadını tadan mümin ve mümine kullarına dahil eylesin sizi, bizi, sevdiklerimizi.